Şimdi herkes hasta. Benim de akıyor aralarda bu aralar. Ve acayip bir virüs varmış. Ne yapmamız lazım? Bir de şey de ama dikkat et, çok herkes hasta deniyor. Dikkat etle o iş olmuyor.
Olmuyor.
Yani hadi öpüşmeyelim tamam.
En çok da o dikkat edenler hastalanıyor zaten. <laughs> Yani eğer biri bize maskeyle geliyorsa oraya dokunmuyor, buraya dokunmuyor.
Evet, ben çok dikkat ediyorum.
Eldiven taşıyanlar, şimdi onlar biraz azaldı tabii. Yani asansör düğmesine bile cep telefonun köşesiyle dokunanlar vardı, kalemiyle dokunanlar vardı. En çok da onlar hastalanıyor. Burada temel problem aynı anda çok insan hastalanmamasını sağlamak.
Ben öyleyim.
Çok hastalanıyoruz. Tabii biraz da korku başladı. Biz pandemide çok güzel şey yapmıştık, sohbetimiz olmuştu.
Evet, Instagram'da harika bir program yaptık seninle.
Ve o şeydi, yani pandemide Covid'in bilinmediği bir dönemdi. Çünkü Covid gerçekten dünyaya bir el bombası gibi patladı. Yani herkesin elinde kaldı. Tıp dünyasının da elinde patladı. Çünkü hiç bilmediğimiz bir şeydi. Ne yapıyor? Nasıl kalbi bozuyor? Nasıl pıhtı atıyor? Çok feci bir şeydi ve bütün dünya el birliğiyle ve el yordamıyla bunu buldu.
Evet.
Kan sulandırıcılarla, şunlarla, bunlarla. Ama o dönemde bir şey öğrendik. Korunabiliyoruz. Ve biz korunduğumuz sürece de toplumda virütik hastalıklar azalıyor. Çünkü o dönemde Covid'den korunmaya çalışırken bir sürü dertten kurtulduk biz aslında, korunduk. Hatta çok komik, alerji görmemeye başladık. Yani o maske denen şey ya da toplumda işte hastalıklı insanların toplu taşıma olmaması, insanların hastayken sokağa çıkmaması, hasta olacak korkusuyla o mekanizma bozuldu. Yani çocuk geliyor, okuldan alıyor, eve getiriyor, evdeki iş yerine götürüyor, iş yerindeki toplu taşımaya götürüyor. Böyle toplum bir anda şey oluyor, virüslenmiş oluyor, daha bol virüslenmiş oluyor. Dozu da artıyor, yüksek dozda başlıyor. Ama bunlar kaçınılmaz. Yani toplu taşımanın temeli bu zaten. İnsanlar beraber hastalanacak. Yeter ki ciddi dert olmasın. Yani o Covid'deki gibi bilmediğimiz tablo, virütik tablolardan çok fazla da korkmuyoruz artık.
Tabii.
Ve çocukların, hani çocukları aşılıyoruz ya, o aşılama yöntemlerinden biri de bu aslında. Çünkü siz çocukları steril ortamda büyütürseniz o kavanozdan çıkardığınızda yeniden hastalanacak.
Ama şimdi öyle modalar var. Şimdi bazı genç anne babalar çocukları son derece steril bir şekilde büyütüyorlar. İşte aman onu şey yapma, bunu yapma, yok öptürtmezler, ettirtmezler falan. Ama o yanlış bir şey herhalde anladığım kadarıyla.
Kesinlikle yanlış. Sürekli bir mücadele var. Yani bir virüs gelecek, biz ona o antikor oluşturacak. Biz onunla yaşamımızı devam ettireceğiz. Şimdi ne oldu? O Covid korkusu hala devam ediyor ama bu ara tuhaf şeyler var tabii. Yani influenza her zamanki gibi, domuz gribi yani her zamanki gibi çok fazla olmaya başladı.
Test de çok yapmıyoruz artık. Eskiden Covid'den ayırmak için combo testler yapıyorduk. Şimdi yapmamaya başladık. Çünkü Covid'i çok fazla ciddiye almamaya başladık. Yani ciddiye almamaya başladık. Ama influenza gerçekten yıkıyor. Hasta zaten şey geliyor, yani gözü çakmak çakmak, bir an önce ilacınızı yazın da gideyim gibi bakıyor.
O korkunç bir şey ama ben geçen sene geçirdim, bilmem hatırlıyor musun? Ben 1,5 ay falan yattım. Eklemlerin ağrıyor, yerinden kalk. Sen bana diyorsun ki gel diyorum, nasıl geleceğim, <laughs> sen bana ilaç ver.
Tabii. Her yeri ağrıyor. Zaten hasta çok güzel tanımlıyor. Hocam diyor, dayak yemiş gibiyim diyor.
Evet.
O zaman teste gerek duymuyoruz.
Kumandada zaplayamıyorsun bile, o kadar her yerin ağrıyor.
Yani ben hani hekime sorma çekene sor demişler ya. Zaten ben bir teorim de vardır. Doktorların zaman zaman hastalanması gerekiyor. Yani doktor hastalandığı zaman
O zaman anlarsın tabii tabii.
hastaya nasıl davranması gerektiğini biliyor. Yani bizim böyle dışarıdan o hasta tanımlıyor, hocam diyor dayak yemiş gibiyim dediğinde ya işte kas ağrısı diye şey yapıyoruz. Öyle değil. Çok kötü.
Sen geçirdin mi influenza?
Geçirmez miyim? Yani her hekim hastalanmalı. Çünkü o zaman öğreniyorsunuz.
Doğru.
Hekimlik aslında böyle bir meslek. Yani çok güzel bir meslek bir defa. Çünkü bedeninizin şeyi, kılavuz kitapçığı sizde. Dolayısıyla tıp fakültesi size eğitim veriyor ama siz aslında dışarıda öğreniyorsunuz.
Doğru.
Dışarıda öğreniyorsunuz. Hastalanarak öğreniyorsunuz. İyi hekim olmaktan çok iyi hekim davranması çok kolay aslında. Hep çocuklar onu diyorum ya, annenize, babanıza, çocuğunuza bir doktorun nasıl davranmasını istiyorsanız siz de öyle davranın. Çünkü bu mesleğin temeli şefkat aslında. Biz problemi beraber çözüyoruz, hastayla beraber çözüyoruz.
Aynen öyle.
Biz bildiklerimizi söylüyoruz, o yaşadıklarını söylüyor. Sonuçta hep ameliyat deriz ya, ameliyat deyince inşallah yani sadece kesme biçme değil aslında. Bu da bir ameliyat. Ne yapıyorsunuz? Hasta birini iyileştirmeyi deniyorsunuz. Nasıl? İşte bunu veriyorsunuz, semptomlarını düzeltiyorsunuz, istirahatini sağlıyorsunuz, beslenmesini regüle ediyorsunuz. Ortaya sağlıklı bir insan çıkıyor. Neyle? Hastayla. Peki yıllar içinde ne oluyor? Her bir hastanın size ufuk açıyor. Her bir hastanın size tecrübe oluşturuyor. Bu böyle yaşı geçince hekimler şey düşünür ya, yok öyle yaşı geçince ya emekli mi olsam?
Estağfurullah hocam. Belli bir olgunluğa gelince diyelim ona.
Yani Azeriler köhne diyor. Biz köhneyi çok yanlış tanımlıyoruz ama köhne doktor olmak tecrübeli doktor aslında ve de tuzum kuru gibi davranmamak gerekiyor. Yani benim artık her şeyim var. Ben artık bırakayım, ne yapayım? İşte dünyayı dolaşayım, şunu yapayım, bunu yapayım. Hayır. Biz bu tecrübeyi hastalarımızdan oluşturduk ve hastanın tecrübeli hekime ihtiyacı var. Dolayısıyla yarı yolda bırakıp gitmek yok.
Vay, çok iyiydi bu.
Becerebildiğimiz kadar bu işi sürdürmek zorundayız.
Doğru. Nereye kadar mesela gitmeyi düşünüyorsun? Kaç yaşına kadar?
Ölünceye kadar.
Gerçekten mi? O kadar.
Yani şaka tabii.
Çok çok aşıksın değil mi işine?
Bu meslek aşkla yapılacak bir şey ama.
Evet.
Ama Türkiye, yani Türk halkı çok şanslı. Gerçekten bu ülkede mesleğini aşkla yapan çok hekim var. Yani bunun için böyle ultra akademik kariyerler falan olmasına da gerek yok. Çünkü hastayı şifa vermenizin temeli şey değildir. Yani apoletlerinizdeki yıldızlar değil. O hasta iyileşirse siz iyi hekimsiniz. Yani sizin ünvanlarınız, geçmişiniz değil. Siz hastayı dinleyeceksiniz. Hastayı iyileştireceksiniz. Hasta sizi görür zaten. İyileştirdiğinizdeki huzurunuzu, mutluluğunuz da iyileştiremediğinizdeki
O şey çok önemli değil mi? Hastayla doktor arasındaki güven ve şefkat ilişkisi.
çok bu meslek garip bir meslek yani. Size en kıymetlisini teslim ediyor. Ben bu dünyada benim en kıymetlim çocuklarım. Yani çocuğunuzu birine teslim ediyorsunuz.
Doğru.
Ve de siz hekimliği sadece, sadece hekimlik gibi algılamayın. Bir hekim bir hastanın hem hekimi hem avukatı hem temsilcisi, her şeyi. Niye? Çünkü siz çocuğunuzu veriyorsunuz. 2 yaşında, 3 yaşında bir çocuğu veriyorsunuz. Al doktor bunu ameliyat et diyorsunuz. Anesteziyi sonradan tanıyor. Hastane seçimini doktor yapıyor. İlacını doktor yazıyor. Sonrasını doktor belirliyor. Ve de inanın bana her hastalık yoktur, hasta vardır. Her hasta başlı başına bir ansiklopedidir. Başka bir şeydir yani. Bunun otomatiği yok. Yani bir tekstil üretir gibi üretemezsiniz ya da ben işte bütün hastalıkları biliyorum, ben yıllardır bu kadar çok hasta baktım. Hayır. Olmadık yerde yarı yolda kalırsınız. Kimle? Hastayla yarı yolda kalırsınız. Dolayısıyla her sabah yeni bir başlangıç, her sabah yeni bir heyecan olması gerekiyor.